Şampiyonaya sayılı günler kaldı. Siz de hazırsınız artık. Son antrenmanınızı yapacaksınız bugün Abdi İpekçi Spor Salonu'nda. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ya açıkçası dün daha iyiydik idmandan önce. Çünkü dün Doğuş'un sakatlığı bizi birazcık üzdü. Ee, çok iyi bir form yakalamıştı o da son turnuvada. Hani onun e, eksikliğini de birazcık e, turnuvada hissedebiliriz. E, ama onun dışında başka sakatlık yaşamak istemiyoruz. Yani takım olarak son turnuvayı iyi geçirdik. İyi sinyaller verdik. Önümüzde zor bir şampiyona var, zor bir grup var. Ee, ama tabii bunu çalışarak ve mücadele ederek kapatmamız gerekiyor. İlk başta zaten Almanya'da kendi seyircimiz de olacak inşallah. Yani onların desteğiyle beraber biz ilk e, grubu atlayıp oradan e, üst turlara doğru devam etmek istiyoruz. Yani işimiz kolay değil ama genç takımız, iyi takımız. Ben başaracağımıza inanıyorum.
Peki bu takımın en önemli oyuncularından biri olarak bu takımın en güçlü yönlerini ya da en zayıf yönlerini nasıl analiz edebilirsin?
Ee, en güçlü yönümüz savunma e, yönümüz. En zayıf yönümüz de belki ofensif yönümüz. Sonuçta e, çok ofensif bir takım değiliz. E, daha çok savunma yaparak e, oyunda kalmaya çalışıyoruz. O yüzden maçlarda e, belli bir sınır tutturmamız lazım yediğimiz sayılarda. Hani bunu bilerek gidiyoruz. Sonuçta e, yani hücumda yönlü arkadaşlarımız var. E, onları kullanıyoruz. Savunmada da herkes kendi yapması gereken e, işi biliyor. E, hani bu bakımdan e, sistemimizi bilerek gidiyoruz oraya. Hani bu şekilde oynarsak, bu sisteme bağlı olarak kalırsak bence iyi işler yapacağız.
Bu soru eminim çok fazla sorulmuştur ve siz de bunu kafanızda çok çevirmişsinizdir ama şu anda şampiyonanın en zor grubunun içinde Türkiye var ve iki tane e, takım da belki de e, şampiyonluğu oynayan takımlar olacak bu grubun içinden. Bu gruptaki e, planınız nasıl sizin? Mesela bu gruptan çıkmak adına Ergin Hoca dördüncü olmak işimize gelmez, çapraz eşleşmeden Fransa gelebilir sözlerini kullanmıştı. Siz neler düşünüyorsunuz? Aranızda neler konuşuyorsunuz bu konuda?
Ya biz de aynı şekilde konuşuyoruz. Sonuçta e, hani grubu geçmemiz gerekiyor ama dördüncü olmak e, işimize gelmez. Çünkü Fransa'da Fransa ile oynamak hani çok güçlü bir kadrolar zaten orada. Hani e, onların seyirci desteğiyle orada oynamak bizim için zor olur. Hani o yüzden bizim e, grupta en az üç galibiyet almamız lazım. En az üç takımı aşağı altımıza almamız lazım. O yüzden e, maçların hepsine konsantre olmamız gerekiyor. Bizim için ilk maç çok önemli, İtalya maçı. Hani İtalya maçını kazanırsak zaten belli bir e, ritim tutturup devamını getirebiliriz. E, o yüzden şimdiden zaten İtalya maçının hazırlıklarına başladık. E, rakibimizi e, analiz ediyoruz. Hani a- koçun da dediği gibi dördüncü olmak işimize pek gelmez. Hani bunun bilincinde oraya gidiyoruz. E, sonuçta aslında ilkin, yani ilk ikiye girmek bizim hedefimiz diyebiliriz. E, ama tabii e, devamında da çaprazdan iyi bir takım gelmesi bizim için önemli.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Yolculuk öncesi neler hissettiğini dinleyelim.
Teşekkürler. Ee, vallahi artık üç gün kaldı ve biz tamamen hazırız. Bugün de e, son idmanımızı yapıp akşam saatlerinde Berlin'e uçacağız. Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Çok iyi bir kamp dönemi geçirdik. Ve e, takım olarak da birbirimize kenetlendik. E, şimdi tek hedefimiz maçları teker teker kazanmak İtalya maçından itibaren.
E, o maçta bizim için çok önemli çünkü e, gruptan çıkmak istiyorsak a- e, İtalya'yı ilk önce yenmemiz lazım. Sonra işte Almanya, İzlanda, Sırbistan. Bunları kazanırsak bence e, önümüz çok açık ve yani çeyrek finale kadar, yarı finale kadar yolumuz açık diye düşünüyorum.
Senin yaşadığın talihsizliğin ardından baş antrenör Ergin Ataman ona nazar değdi, bel kemiği olmuştu takımın demişti. Şimdi artık kendini iyi hissettiğini görüyorum. Bu takım için kendini nerede görüyorsun? Sence sen neresinde duruyorsun milli takım?
Yani tabii ki e, bir şanssızlık oldu yani bazı sporda biliyorsunuz olabiliyor. Dün de Doğuş abinin başına geldi, bizi çok üzdü. Bizimle olamayacak Avrupa Şampiyonası'nda ama işte dediğiniz gibi şanssızlık. Önemli olan e, e, sürekli pozitif düşmek ve en iyi şekilde e, sahaya dönmek. Ve ben e, şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. İki gündür bu üçüncü idmanım olacak. E, hani ağrısızım da yok. O yüzden e, kendimi hissediyorum. Ya takım olarak da ben e, burada ge- en genç oyunculardan bir tanesiyim yani Furkan'dan sonra. E, o yüzden takım için elimden ne gerekiyorsa en iyisini yapmaya çalışacağım ve e, enerjimizle özellikle ben, Kartal, Furkan olsun enerjimizle takıma e, en iyi şekilde katkıları devam ettireceğiz.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.